Evet.
Vallahi ben gerçekten hayatımda ilk defa bu kadar
Komutan da gördü.
Evet.
e, muş, büyük muşmula görüyorum.
Çok güzel bir tadı var.
Eyvah. Çevir bakalım.
Oh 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 oh.
Oo, vallahi billahi.
Kok,
Maşallah.
Çok güzel ya.
kokuyor mu? Yenmez bu kıymetinden.
Abi müthiş.
Ha, komutan bulur da biz bulamayız mı?
Evet, hiç.
Kıtır kıtır be ya. Kıtır kıtır be ya.
Vallahi hiçbir şey yok. Çok da çok lezzetli. Keyifli.
He, bir alt tarafta var da evet, evet, evet. Herhalde hava sirkülasyonundan ondan oraya kadar gelmiş.
Doğru bu bu.
Allah Allah.
Evet.
Yaprakları kalmamış yani.
Ekmişler biraz herhalde onu.
Bunu herhalde ekmişler buraya özel ya. Bu, burada.
Vallahi.
Vallahi bilemiyorum ben bunu.
Dostlar herkese çok selamlar. Ormanda yine doğa yürüyüşü yapıyoruz. Konyadan sevgili dostumuz Engin Kurt geldi.
Merhaba.
Engin komutanımız.
Merhabalar.
Yürüyüş esnasında Cumhur dedi ki ormanda burada çok büyük muşmula var. O muşmula ağacının e, yanına yürüdük şimdi. Bakacağız. Yalnız yaprakları kalmamış. E, dökülmüş yaprakları. Cumhur bu değil mi muşmula?
Bu bu.
Evet. Bir bakalım. Şey, belki altında falan var.
Çok da büyümüş ya muşmula ağacı. Bu kadar büyümez evet.
Çok büyümüş gerçekten ben. E, ormanda biri aşı yapmış muhtemelen.
Evet. Büyük, büyük ihtimal muhtemelen evet.
Değil mi Cumhur?
Bir aşılama olayı yapılmış.
Aşılamışlar mı? Ekmişler mi anlayamadık. Aşı gibi de duruyor dibi ama.
Dostum sen ne zaman fark ettin bunu ya burada?
Biz bunu işte iki bin on ikiden sonra böyle bir motor sevdası başlamıştı.
Evet evet senin motor.
Girip çıkmadığımız yer kalmadı buralarda. Gerçi herkes geziyordu da.
Evet.
Orada Mehmet Hocam, Mehmet Orta.
Heh.
Sağ olsun yani o mu denk geldi tam emin değilim. Düzdallık'ta bir tadilat yapıyorlardı.
Evet.
O mu bahsetti? Biz tesadüfen bulduk orada karışık. Ama hocam da dahil oldu olaya yani. Bir geldik. Ya ben dedim böyle muşmula görmedim yani. Hakikaten öyle.
Var var şu anda üstünden dökülenler var ya muşmula.
Yani
Oo.
ah oldu bak.
Evet.
Vallahi billahi bak bizim evde muşmula var. Gerçekten bir avuç muşmula. Belki şey vardır. Dur dur dur.
Üstünde de bir tane kalmış.
Şuna baksana bir, bir avuç bir tane muşmula.
Var mı üstünde? Aha.
Evet. Üstünde de, üstünde de bir tane kalmış.
Vallahi ben gerçekten hayatımda ilk defa bu kadar
Komutan da gördü.
Evet.
e, muş, büyük muşmula görüyorum. E, erken dökülmüş yalnız üzerindekiler değil mi?
Yani zordan düşmüş herhalde o.
İki, iki tanesi bir avuç.
Yani bundan biraz daha büyüyor bu. Ondan emin olabilirsiniz yani. Bakın bakalım.
Cumhur tam ayağının orada olduğu yerde var.
Aa, üstüne mi basmışız?
Hey.
Evet.
Evet, gerçekten
Biraz, biraz küçük kalmışlar.
evet.
Yani
Ama buna bir şey, budama işlemi yapılmış.
Kes, kesilmiş herhalde ya.
Evet.
Herhalde. Kuruyan dalları kesilmiş muhtemelen. Bunu bunu aşılayan biri vardır buraya.
orada bir tane daha var.
Değil mi Cumhur?
Olabilir, olabilir.
Evet, evet.
Dibi, dibi sanki böyle şeyli gibi.
Başka bir ağaca benziyor ya dibi.
Değil mi? Şuna müsaade edeyim bana da.
Hayatımda ilk defa ormanda bir muşmula ağacı denk geldim.
Vallahi ben de ilk defa görüyorum. Muşmula ağaçlarının şöyle bir şeyi de var. Bu aşıya çok iyi geliyor. Özellikle ayva mesela. Bizim evin orada ayvaya aşıladığımız muşmula var. Yıllardır hep aynı devam ediyor. Ee, çok lezzetli. Onların da büyüklüğü e, böyle tombul değil. Biraz daha uzun onlar.
Sobi gibi, evet.
Evet. Bunlara beş göz mü bir şey deniyor ama. Beş bir şey deniyor ama.
Ben tam bilemiyorum ama
Çünkü beş tane yaprağı var bunun. Bir, iki, üç, dört, beş tane. Bütün muşmulalarda beş tane yaprağı oluyor. Çekirdeği de belki beş tanedir.
yani ben gördüğümde hepsi böyleydi. Buna geldim.
Vallahi çok büyük gerçekten ya. Ben
Evet, evet.
Yani ikinciye geldiğimde şaşırdım yani.
hayatımda ilk defa böyle elma gibi baksana.
Evet, evet.
Elma gibi muşmula görüyorum ya.
Evet.
Baksana kim yaptıysa Allah razı olsun yani böyle
Ben bunu yemek istiyorum muşmulayı.
E tabii ya, on numara.
Ben bunu yemek istiyorum, evet.
hakkındır.
Evet.
Evet. Konyadan geldik de
Evet, Konyadan geldik. Kaz Dağları'nda muşmula yiyeceğiz.
biz de bakalım belki daha var mı?
Afiyet olsun komutanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şuralarda belki olabilir.
Çok güzel bir tadı var. Çok güzel tadı var.
Yaşıyor, yaşıyor. Yani inşallah yaşar.
Evet, evet, evet.
Buna bakmak lazım. Seneye inşallah
Seneye bunu takip edelim biz.
Biraz dursaymış çok güzel tadı olacakmış.
Fatih.
Evet.
Yine yine seneye seneye gelelim.
biraz, biraz gövdeyi
Ee, muşmula aslında şu anda tam olma zamanı. Bunlar erken düşmüş. Değil mi? Seneye gelelim, takip edelim.
Evet.
Bakalım e, bu muşmulalar ne, ne durumda, değil mi? Çok enteresan.
Evet.
Ben vallahi gerçekten şaşırdım ya. Çok büyük.
ya işte baharda falan bakalım buna böyle.
Çok büyük.
Belki biraz doğramak gerekir.
Evet. Evet.
Dibini falan kazıyoruz. Biraz işçilik yapınca sanki olacak. Biraz daha tabii görünüşü o.
Evet.
Aynen. Ne yapalım? Ee, yürüyüşümüze devam edelim mi?
Devam edelim.
Evet.
He?
Ya anasını be.
Vay be.
Konyadan gel kırmızı melki bul.
Vallahi billahi.
Adam var ya. On numara buldu.
Bu da iyi. Bu sene bu sene e, kırmızı melkiyi görememiştik ama vallahi Konyadan gelip adam kırmızı melkiyi buldu.
Kesebilir miyim?
Tabii. Hemen.
Bıçakla bir kesmek istiyorum onu ben.
Buyurun.
Evet dostlar.
Bak.
Eyvah.
Çevir bakalım.
Oh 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 oh.
Oo vallahi billahi.
Kok.
Maşallah.
Çok güzel ya.
Kokuyor mu?
Bu, bu kurak havalarda.
Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten harika.
Vallahi biz şuna baksana, şu bile ne kadar güzel.
Oh, özlemişiz, özlemişiz. Şu kokuyu özlemişiz yıllardan beri.
Özlemişiz gerçekten ya.
Komutanım gel artık be.
Oh, çok güzel koktu be. Ya mübarek be.
Yani biz buralarda yaşıyoruz, buralarda dolaşıyoruz devamlı değil mi Cumhur? Adam <laughs> harbiden şans ya, pes yani.
Vallahi.
Adam Konyadan geldi, kırmızı melkiyi buldu.
Vallahi.
Biz daha bulamadık arkadaşlar kırmızı melkiyi.
Ya bir de çıtır çıtır ha. Kurtlanmamış da.
Çok çok da taze gerçekten.
Ya mübarek çok özlettin kendini be ya.
Ha, ha.
Vallahi.
Bakın bakın belki daha vardır moruk be.
Vallahi altın değerinde, altın.
İnmez bu kıymetinden.
Altın. Müthiş. Bakalım çevresine ya, kırmızı melki böyledir.
Bir tane çıkmış be.
Vallahi yolun üstünde çıkmış bir de.
Evet.
Bak yürü.
Vay anasını.
Dostlar,
Gel oradan. Konyadan gelmişken uğraşma.
dostlarla doğa yürüyüşü yapıyoruz. Bakalım önümüze daha neler çıkacak. Devam yola.
Aha. Dayı öğretmenim.
Aa.
Gel.
Dikkat.
Gel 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 gel. Gel.
Oo. Kırmızı.
Vay anasını be.
Kırmızı bir.
Oo.
Vallahi bravo. Cumhur, bu senenin ilk mantarını buldun herhalde.
Ya komutan bulur da biz bulamayız mı?
Evet.
Hiç. Evet.
Evet bu da bu da sağlam duruyor komutanım.
Evet evet evet.
Komutan buldu. Cumhur buldu. Sıra bizde.
Sıra sizde bakalım hadi.
Fatih.
Aynen.
Evet.
Evet.
Aramaya devam edecek.
Döndür.
Evet.
Oo.
Renge bak, renge bak.
Oo.
Renge bak.
Bakalım şuna. Dur.
Allah'ım Allah.
Vallahi çok güzel.
Maşallah.
Cumhur kökünü de kes bakalım ya nasıl?
Bereketli bir gün.
Kurt olayını kontrol ediyoruz şimdi.
Kıtır kıtır be ya. Kıtır kıtır be ya.
Vallahi hiçbir şey yok. Çok da çok lezzetli olacak. Çok güzel, çok güzel.
Vallahi billahi.
Müthiş. Müthiş. Vallahi.
Oh. Yani böyle mantar keş gibi.
Devam, devam. Hadi bakalım başka
Hadi
Aramaya devam, haydi bakalım.
mantar.
aramaya devam, aramaya devam.
Ay mübarek be arkadaşım. Bu kokula beraber.
Ee, bu yılın ilk mantarını buldum ben de.
Evet. Bakalım keyifle.
Bugün bereketli bir gün inşallah.
Evet. Evet. Aha yanında mantar varmış o.
Oo, yanında da varmış bak.
<laughs> Maşallah vallahi.
Maşallah. Eşelilikli çıkacak.
Çok güzel ya Fatih. İki, iki tane.
Oo.
Dur Fatih.
Bir, iki, üç tane.
He? Üç tane mi var?
Üç tane. Tamam, bir, iki,
Üç. Bir saniye. Evet dostum.
Keyifli getirdim.
Vallahi bravo. Bakalım çevresine Fatih. Mor bu defa Fatih bu.
Oo, maşallah.
Vallahi mor. Çok güzel.
Bakıyorum. Evet o.
Var mı? Evet evet bakın bak nasıl saklanmış görüyorsunuz mu?
Bir tane daha çıktı.
Evet.
Ama yavaş olmadığına yavaş yavaş mantarlar faydaları kurumaya başlamış.
Evet. Evet bak.
Keyifle getirdim ya.
Bakalım bakalım arkasından Cumhur. Evet bu kurtlanmış.
Evet. Bu kurtlanmış.
Evet evet bu kurtlanmış. Kurtlandığı zaman bu şekilde zaten belli.
Gördüğünüz gibi.
Evet hiç yaklaştırmıyoruz, atıyoruz diğerleri.
Bunu tohum döktürüp diğerlere
Evet evet. Ee, yağış olmayınca tabii mecburen kurtlanıyor. Ama bunlar bunlar müthiş.
bunlar iyiymiş.
Çok güzel.
Evet, devam.
Hayırlı olsun dostum.
İnşallah.
Evet.
Yemek de nasip olsun.
Evet inşallah. Evet aramaya devam.
Devam.
Komutan nerede? O da arıyor herhalde, bulamadı. Sevgili dostlar, e, Konyadan gelen dostumuzla birlikte e, Cumhur, Fatih ve ben bugünkü doğa yürüyüşümüzü tamamladık. E, güzel bir gün geçti. Bugün Cumhur'un söylediği e, Muşmula'nın yanına gittik. Şaşırdık gerçekten ona. E, kırmızı melkiler bulduk.
Evet. Çok güzel. Çok mutlu oldum. Çok mutlu. Yani, yani ben de çok mutlu oldum gördüklerimden.
Evet.
İyi bir gündü, keyifli bir gündü.
Güzel mi? Evet.
Güzel bir gün, hava güzel.
Dönüşü yaptık.
Evet.
Öyle hasıl oldu, güzel oldu.
Evet.
Çok güzel memleketimiz yani. Hep kıymeti bilinmeli yani. Yani
Vallahi kırmızı melkiler de dengeli Cumhur gerçekten e, yani kırmızı melkiye özlem var ya.
ya öyle böyle değil.
Onu da
Hani de, şey bekler gibi bekliyoruz be ya. Yağmur yağsın, yağdı yağacak, yağdı oluyor falan.
gerçekten.
Nasip olmadı bu sene ama bulduk yani.
Evet, evet.
Benim şansıma herhalde.
Güzel oldu. Evet.
Vallahi evet evet.
Komutanın şansı.
Evet, şansıma.
Komutanın şansına gerçekten biz de hep buralardayız ama bir türlü denk gelmiyordu.
Evet, evet.
Ee, bugün kırmızı melkili kırmızı melkiye kavuştuk yani en sonunda bugün. Evet dostlar, e, bugün de bizden bu kadar diyelim. E, her zaman dediğimiz gibi doğada kalın, dostça kalın, hoşça kalın dostlar.